Merhaba arkadaşlar ya. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümünü çekiyoruz. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Hı? Şimdi ayıcık Elprimo gelmiş mi ya acaba tek? Ona da bakayım. Elprimo kostümüne bakayım ya. Gelmemiş ya. Yeni kostüm gelmiş ya. Ayıcık Elprimo. Şöyle iki saat üç dakika sonra bitecekmiş onun desiniz. Oha. O kaç paraymış hakikaten ya? Kostüm sonunda. Oha, o da yüz kırk dokuz liraymış ya. O da bayağı. O da bayağı güzel kostüm. Yeşil kostümmüş ya. Yeşil böyle. Koyu yeşilmiş ya da. Bayağı güzel. Aa, videolar da var. Elmas biriktireyim, biriktireyim zaten ya. Kostüme bu iyi harcayayım elmasıydım ya. Bence bayağı iyi. Bunlara da bakalım ya. Kostüme ait ya elmas bence bayağı iyi oluyor. Tamam, şimdi oynamaya başlayayım hemen ya. Hadi ya artık geçiyor. Açıksana artık mı ya? Ha, dört kişi bulmuş da. Ha, beş kişi bulmuş. Ah tamam oldu ya. Hadi ya. Hadi lan hadi lan. Hayır oğlum sen kimsin lan artık? Bir dakika seni döveceğim. Seni ben döveceğim ya. Lan Jolt'a bak ya. Jolt lan bunlar. Jolt lan biliyor musun? Jolt lan. Ben döverim. Bir de sallay zaten. Kolay yani ya. Bunda hiçbir şey yok. Ben size yapayım ya, ben daha güçlü. Barley biraz güçlü ya. Barley, Barley de var. Yok da biraz güçlü. Gel biraz dövebiliyor ya. Yapayım yapıyor. Aha. Tabii yedi iki hücum varmış mesela ya. Telefon ya şimdi öyle bakacağım. Telefonu niye yapacağım lan ben de. Burası ya ya bunları. Bugün Ya. Vallahi bana verdi topu salak ya. Ben gidiyorum ya o kadar. Yakalayamazsın. Bir ışınlanıp ya benim arasın ben gidip gol yapayım. Ya kesinlikle de yapamam. Benim de arasın işte ben de gidip gol yapayım. Burada bizi vurmaya çalışıyor. O zaman bir basıyorum. Ya sonra vurmaya çalışıyor. Ben de gol atacağım anlayın ya. Yeter ki ben yapıyorum ya, ben savaşıyorum size. Ha tamam attım. Ha attım. Attım attım o yazıdan ya. Tamam tamam. Tamam bir sıfır kazanacağız zaten. Çünkü dört saniye kalmış maçın bitmesine mi? Ha senden korktum değil mi? Yok. Hakikaten senden korktum ya sen. Hakikaten senden korktum. Korkacaksın. Korkacağız sen. Ha, Barley'den de korkmuyoruz. Barley'den de korkmuyoruz. Carly'den de korkmuyoruz. Hiçbirinden korkmuyorum ya. Zor gibi. Hemen kazandık mı ya zaten gördünüz mü? Zor hemen kazanamaz. Bak çok diye ben de ya valla top ben de arıyorum değil mi? beş saniye kalmıştı. Maç bitmiş zaten. Kazandık mı ya? Kazandık mı ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Her neyse arkadaşlar şimdi bye bye mi ya?